Herkese merhabalar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir yöntem göstereceğim inşallah. Tığ işiyle başlama yöntemi arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik bir yöntem. Sizler de çok seveceksiniz. Bundan sonra tığ işlerinizi hep öyle başlayacaksınız inşallah. Zincir üzeri zincir çekmeyeceğiz arkadaşlar. Farklı bir yöntem göstereceğim ben size. Farklı bir zincir olacak aslında. Ee, biliyorsunuz zincir çekiyoruz. Üst tarafta daha bir genişleme oluyor. Üzerine ördüğümüz zaman zincirin. Altta zincir büzüyor. Çok seyrek zincir çekersek o da olmuyor. Zincir üstüne başlamak biraz sıkıntı oluyor. Ama bu yöntemle inşallah çok kolay olacak. Hadi başlayalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce zincirimi bu şekilde kilitledim başlangıcımı. Şimdi buradan tutuyorum. Biraz buradan bir tutacağım. Buradan çektim ve içinden geçiriyorum. Bakın burada bir yuva oluşturdum. Küçük bir yuva. Tekrar bu yuvanın içine batıyorum. Buradan bir ilmek aldım. Yine tutarak arkadaşlar. Yine tutuyorum ve ikisini birden çekiyorum. Bakın bir yuva daha oluşturdum. Yine bu yuvaya batıyorum. Çektim ve ikisini birden çektim. İşlemin hepsi bu arkadaşlar. O kadar güzel, şık bir başlangıç oluyor ki arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yuvama giriyorum. Çektim. Bunu böyle çekersem buraya girme ihtimalim yok. Onun için burada hafiften tutacağım. Bu şekilde burada bir gevşeklik olacak, bir yuva oluşacak. Bu yuvama tekrar girip bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar tutarak o iki ilmeği birden çekiyorum. Bakın. Çok kolay bir işlem. Çektim. Hemen yuvama battım. Bu şekilde arkadaşlar bir başlangıç oluşturmuş olduk. Hatta bir sıra örerek başlamış olduk. Bakın. Biraz önemli olan sadece burada biraz hafiften tutacağız. Her çektiğimizde yuvamıza batacağız. Çektik. Tekrar yuvamıza battık. İlmeğimizi çektik. Buradaki yuvaya batıyoruz.
Tekrar iyice anlatayım arkadaşlar. Bakın ne güzel oluşmaya başladı. Şimdi şurada böyle hafiften elimizle tutuyoruz. İpimizi aldık. Tamam, ilmeklerimizden geçirdik tığımızı. Şurada bir boşluk oluştu. Bu boşluğa tığımızı tekrar batıp tekrar buradan bir ilmek çıkarttık. Tekrar bir buradan tutuyoruz. Tekrar çektik. Her seferinde aynı işlemi yapacağız. Eliniz alıştığında çok kolay gelecek. Çok da çabuk alışacak zaten eliniz. Çünkü çok basit, çok kolay bir yöntem. Bunu kordon olarak da kullanabilirsiniz. Bunun üzerine isterseniz sık iğne, isterseniz bir model örecekseniz modeli direkt başlayabilirsiniz. İsterseniz trabzan, ne istiyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. Evet, artık kapatalım. İsterseniz üstünü dolduralım. Bakın kapatırken de bu şekilde çektim, kapattım. bir, iki, üç. Şimdi birkaç tane trabzan yapayım, göstereyim size. Arkadaşlar burada bunun bir güzel yöntemi daha var. İstersem bu tarafa gidebilirim. İstersem dönüp bu tarafa gidebilirim. Burada hangi görüntüyü istiyorsam onu yapabilirim. Mesela bu tarafa da başlayıp gidebilirim. Bu tarafa da başlayıp gidebilirim. Her iki tarafa da örebiliriz. Şimdi bakın bu yuvaların içine trabzanlarımı yapacağım. Bunu bir zincir olarak kabul ediyorum ben. Birinci zincir, ikinci zincir, üçüncü zincir. Her bir yuvayı bir zincir olarak kabul edelim. Ona göre işlemimizi yapalım. Bakın o kadar güzel oldu ki sanki altına bir sıra sık iğne örmüşüz gibi. Hem başlamamızı kolaylaştırdı hem de farklı bir şey oldu burada, oluştu arkadaşlar. Bebek örgülerinde yakada harika duruyor. Alt direkt böyle dümdüz bir şey öreceksiniz. Onu da bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi isterseniz birkaç tane de sık iğne yapalım. Dediğim gibi trabzan, sık iğne, eğer bir model yapacaksanız model, ne istiyorsanız onu bunun üzerine uygulayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Bakın bu şekilde sık iğnelerimizi de yaptık. İsterseniz bunu sökelim. Bir halka oluşturalım yuvarlak şekilde. Onun üstüne devam edelim. Onu da göstereyim size. Bunu zaten burada kapatmıştık. Düz bir şekilde arkadaşlar böyle getiriyoruz. İlk başladığım yuvaya girdim.
Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Bu üstteki, bakın hemen üstteki yere geçtim. Şimdi diğer tarafını dolduruyoruz arkadaşlar. <coughs> Bakın buraya ilk önce sık iğne dolduralım. Bu şekilde doldurup devam edeceğiz. Bu ipi birkaç sıra arada böyle yürütelim. Sonra keseriz sağlam olsun diye. Bakın arkadaşlar yine aynı. Diğer ördüğümde farklı duruyor, duruyor bu altı. Bunda farklı duruyor arkadaşlar. Farklı bir görüntüsü oldu. Dilerseniz birkaç da trabzan yapalım. Yine. Evet. Bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar çok kolay, çok hoş bir yöntem. Mutlaka tavsiye ediyorum. Hiç olmazsa bir deneyin bunu. Yani müptelası olacaksınız diyebilirim. Ben hemen hemen bütün tığ işlerimde bu yöntemle başlıyorum. Çok büyük kolaylık. Duruşu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Başlaması da kolay. Altta bir büzüşme olmadı bakın. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde. Zincir olsa burada bir büzüşme, bir çekişme oluyordu. Zinciri gevşek çekiyoruz. Düzgün durmuyor. Bunda öyle bir şey de yok. Çok güzel, düzgün duruyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.